Koş koş koş. Elsa sen karardın mı? Hayır. Koş oyna.
Elsa, Elsa. Sert, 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 sert. Tut, tut, tut. Aşağı. Tut, tut. Sert tut, sert tut, sert tut, sert tut, sert tut. Sert tut.
Ya ne yapıyorsunuz yorganın altında? Terbiyesizler. <laughs>
Zeynep kaldı orada. Nerede Zeynep?
Allah'ım. Elsa kararmış, fark ettin mi? <laughs> Koş koş koş. Koş Elsa bas.
Çek onu. Çek onu. Tut. Tut onu. Tut onu aşağı. Tut bunu. Gel. Aşağı. Aşağı. Tut onu. Tut onu bunu. Tut onu bunu. Tut onu bunu. Çek. Çek. Tut bunu. Tut bunu. Tut. Tut. Zeynep bıraksa tutacak da.
Elsa'ya bir de YouTube kanalı açtım ben.
He.
YouTube kanalı. Orada paylaşayım bari.
Baba. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Güzel kızım. Elsa otur. Aferin. Bekle.
Hayır. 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 Git tut onu. Aşkar tut onu. Bul onu. Bul onu. Nerede? Bul onu. Bul onu. Nerede? Nerede? Bul onu. Elsa buldu. Elsa buldu. Elsa buldu. Elsa buldu. Elsa buldu. Elsa. Lan yanımda. Bulun onu. Bulun onu. Bulun onu. Bulun onu. Bul onu. Bul onu. Burada. Gel.
Bulamadılar.
Gel, bulamadılar. Gel. Elsa gel burada kız. Gel burada kız. Elsa burada burada. Bak burada. Otur. Hayır. Otur. Aferin size. Bekle. Bekle. Hayır. Bekle. Tut. Elsa. Elsa. Kızım. Elsa. Koş bana. Aşkar Elsa'ya da ver. Aşkar bırak. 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 Elsa. Al birazcık da sen çiğne. Baba. Nerede kemik? Gel. Koş. Otur. Aşkar otur. Elsa yat. Elsa yat. Aşkar yat. Aşkar yat. Bekle. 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 Aşkar al onu. Aşkar al onu. Aşkar. Al burada. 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 Al. Tut. Al. Aferin sana. Aferin sana. Kızım sen aldın babayı. Sana kalmadı. Şimdi aklına geldi. Aşkar bırak. Aşkar bırak. Bırak. Bak. Ben kime bırak diyor? Kime bırak diyor? Elsa. İster misin? Otur. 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 Aşkar otur. Elsa otur. Aşkar çak. Aşkar çak. Çak. Aferin sana. Çak. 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 Diğeriyle. Otur. Çak. Aferin sana. Çak. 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 Çak babacığım. <laughs> Allah cezanı versin.
İzle. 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 Tut. Elsa. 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 Oh benim güzel kızım. Kurudunuz ha. Yok, kurumadı. Senin tüylerin çok uzun. Ver bakayım. Aşkar ver bakayım. Tamam bitti. Bitti bitti. Bitti bitti.